Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizinle ne mi yapıyoruz? İlk videomu çekiyoruz ve bunun için cidden çok heyecanlıyım. İlk vlogum, ilk YouTube videom ve ilk içeriğim. Ee, nasıl ilerlerim, ne yaparım hiç bilmiyorum gerçekten. Çok spontane oldu. Bugün hava çok güzeldi ve bu ne zamandan beridir istediğim bir hedefimdi. Sosyal medyada içerik üretmek, YouTube'a başlamak ve onun da nedense içinde bugün olduğuna dair bir his vardı. Ve ben de kameramı açtım ve sizlerin karşısına çıktım. Sonunda o anksiyetemi yendim. O zaman bugün size neler yapacağız? Onun ufak bir intro mu deniyordu? Onu bir geçeyim. İlk öncelikle şu an spora gideceğim. Bir, bir iki saatlik spor yapmam lazım. Spora üç ay önce başladım. Henüz pek bir ilerleme kaydedemedim. Bu da meğersem benim metabolizmamdan kaynaklıymış. Ondan sonracığıma ev taşınacağız bu evden. Eve bakmaya gideceğiz ailemle. Sonra teyzeme uğrayacağım. Ondan sonra da ya eve geçeceğim ya da orada kalacağım. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında öğreneceğiz. Ama şu anlık hazırlandım, giyindim ve spora doğru yola çıkacağım. Şu an binanın içindeyim ve böyleyim. Şimdi asansörü çağıracağız. Asansör bu kattaymış. Böyle. Kombinim böyle. Böyle bir güneş gözlüğü aldım. Şöyle leopar desenleri var. İçinde de eşyalarım var. Spor eşyalarım buranın içerisinde. O kadar güneş var ki hiçbir şey görmüyorum. Ve buralar full yokuş. Ama havayı çok sevdim. Tam sahil. Gözlük anksiyetem olduğunu fark ettim. Gözlük takınca asla bir yere odaklanamıyorum. Ve dünyadan soyutlanmış gibi hissediyorum. Ve yokuş olduğu için çok nefessiz kaldım. Nasıl gözüküyor bu gözlük? Açıkçası ben kemen gözlüğü yakıştığını hiç bilmiyorum. Ve hala bir arayış içerisindeyim. Havanın sıcaklığı şaka olmalı. Çok sıcak. Yanlış yoldan geldim. Full yokuşlu olan yolda. Yokuşu göstereceğim. Buradan böyle başlıyor. Aşağı kadar. Şu an kalbim çok hızlı atıyor.
Bazen nasıl spor yapıyorum ben bile şaşırıyorum. O kadar spor yaptım, hala yokuş çıkarken nefessiz kalıyorum. Ama buranın yokuşlarını bilen bilir. Çok fena. Aşırı fena. Ve bacaklarımı hissetmiyorum. Ay çok doldurdum. Neyse, çok teşekkür ederim. Size iyi günler. Konudan bağımsız az önce çocuklar gördüm. dört beş tane. Limonata satıyorlarmış. Bir bardağı beş liraydı. Ben de üzüldüm yanımda para yok diye. üç buçuk lira mı ne bozuk vardı. Sonra diğer kısmı açtım. Bozuk param varmış. Limon içtim. Diyorlar ki ablacığım iki buçuk liran da olsa biz sana veririz. Artık gönlün ne koparsa. Dedim annem çıkmayabilir demiştim o. Diyorlar ki acaba banka hesabı falan mı açsak? Şu an güzel ticaret zeka <laughs> mükemmel. Küçükken biz de inşaatların taşlarını toplardık. Onlardan ev falan yapıp yapıştırıp bu mozaik taşlar oluyor. Çok karanlık oldu burası. Onlarla satıyorduk. O zamanlar alanlar daha azdı. Biz elli kuruşa satıyorduk. Şu an ekonomi bayağı güzelmiş. Bir tanesi beş lira. Ve hep döküyorum. Öyle. Spora şu anda geldim. Oturup biraz nefesleneceğim. Aldığım limonatayı içeceğim. Öyle. İnşallah anksiyetem tutmazsa spor salonu çekmeyi düşünüyorum. Ama tek bir söz veremeyeceğim. Uf, çok yoruldum. Her yer yokuş. Bu yokuşlara bir çare bulun artık. Her yeri düzleyebilirsiniz. Hedefe ulaşıldı. Şimdi üzerimi değiştireceğim ve spora başlayacağım. Ama çok yoruldum. Harbi aşırı yoruldum. Yüzüm çok beyaz çıkıyor. O kadar beyaz mıyım? Aşırı terledim. Ve makyaja bak. Teyzeme gideceğim ve makyajımı evde yaptım. Makyaj malzemesi de getirmedim. İnşallah makyaj akmaz. Artık spora git. Bahane üretme ve sporuna başla. Spora başlayacağım diye burada boş boş konuşuyorum. Ama hiç içimden gelmedi. İzinli günümdeyim. altı gün çalışıyorum. Bir gün izin günüm var. Şimdi de spora geliyorum. İşçi spora gidiyorum ve çok yoruluyorum. Aşırı yoruluyorum. O yüzden boşuna spor, disiplin diye dememişler. Olsun. Devam. Sağlık için. Fizik için. Öyleyiz. Bir litre suyum, kulaklığım. Bu arada kulaklığım J B L. Evet, çok memnunum. Dışarıdan ses kolay kolay geçirmiyor. Sporda iyi olan biraz hani kulağa takılmadığı için yaparken hareketleri biraz zorlayabiliyor. Öyle şimdi spora geçiyoruz.
Üç muz, bir avokado aldım. Tam buğday mısır patlağı da alacaktım ama bulamadım onu. Açıkçası başka markete gitmeye üşendim ve ben eve gidip oturmak istiyorum. Spor bayağı belimi ağrıttı çünkü. Ondan sonra eve gideceğim. Başka işlerim de var. Onları da halletmem lazım. Çünkü yarın işbaşı olacağım. Ne zaman kamerayı açsam hep arabalar geçiyor ve güneş şu an gözüme gözüme giriyor. O kadar gittim geldim. Annem süpürgeyi daha yeni açmış. Ben süpürge sesi duymamak için spora gittim. Alışverişe gittim. Annem bitirmiştir diye daha yeni başlamış. Şansa bak. Evet, şimdi masama oturdum. Bilgisayarda birkaç işim var. Daha doğrusu çok uzun işim var ama şu an birkaçını yapabiliyorum. Onu yapacağım. Ondan sonra belki makyajımı tazeleyeceğim. Babam ne zaman gelir onu bilmiyorum. Babamın gelmesini bekliyorum. Daha gelmedi. Büyük ihtimalle şu an iş yerinde. Odaya kardeşim girmiş. O yüzden lafım bölündü. Şimdi babamı bekliyorum. Hemen size bilgisayarda ne işim olduğunu da söyleyeyim. Çünkü çok güzel bir şey. İnşallah öyle olacak. Öyle umuyorum. Şimdi şu Word dosyasını görüyorsunuz. Uzun zamandır bir hayalim var. Kitap yazmak ve kitap bastırmak. Bunun üzerine çok çalışıyorum gerçekten. Ama şöyle, işe gidiyorum, spora gidiyorum, sosyal hayatıma yön vermeye çalışırken çok arada kaynıyor. Gerçekten çok arada kaynıyor ve artık kendime bir hedef koydum. iki bin yirmi beş sonuna kadar iki kitabım var. Birincisi zaten tek kitap olacak. Diğerisi de bilmiyorum. iki veya üç kitap arasında bir kitap olacak. Onları iki bin yirmi beşin sonuna kadar taslaksız değil de hani taslak halinde bitmiş bir şekilde komple bir kitap olarak bitirmek istiyorum. Bunun için de Uyumamam gerekiyorsa uyumam. Cidden artık öyle bir şey. Çünkü bu kitap bayağıdır var. Biliyorsunuz ki bir ara Wattpad diye söyleniyor. Wattpad veya Wattpad diye okunuyor, bilmiyorum. Oraya yayınlıyordum. İsmi de Consuate Cat'ti. Oradan da bakabilirsiniz ama hala birkaç kurgum duruyor. Oraya yazıyordum. Ama böyle tam aktif <laughs> olduğum sırada Wattpad kapandı. Ben de o yüzden daha atmamaya başladım. Çünkü zaten açık haliyle çok fazla bir kitle toplayamamışken kapalı haliyle hiç toplayamadım. Ben de bıraktım yazmayı. Kendi halimde yazmaya başladım. Şimdi işte düzenli bir şekilde yazıp geri ya Wattpad'e ya da yeni çıkan kitap birkaç uygulaması varmış. Oraya yayınlamayı düşünüyorum ki bir kitlem olsun. Çünkü biliyorsunuz artık her şey ticaret üzerine döndüğü için kitlesi olmayan yazarlar mı diyeyim artık ya da kitap bastırmak isteyenler mi diyeyim, siz nasıl demek isterseniz. Çünkü yazar dersem bazen linç oluyor. Hani siz yazar değilsiniz, bir edebi eseriniz yok tarzında. Bu arada kurgularımı söylemek istersem de genelde genç kurgu kategorisinde oluyor. Hani romantik aşk olur, dram olur, aksiyon olur. Birkaç fantastik kurgu denemek istiyorum. Yani böyle bir sürü bir, bu, bu, bu konu çok ayrı bir konu. Bunu küçük belirtmek istedim. Hani şu an ilk videomu biraz tanışmış olalım diye. Hani hobim olarak kitap yazıyorum, kitap okuyorum. Şu anda elimde iki tane kitabım var. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunları ve Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan kitabı var. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki benim bunları da ayıracak vaktim kalmıyor. O kadar vaktim kalmıyor ki şöyle bir ajanda almıştım hatta. Bunu Matbook'tan aldım bu arada. Sponsorluk falan değil zaten. Çok seviyorum. Met... Doğru mu söylüyorum bu arada? Yazıyor mu bir yerde? Evet. Şöyle görüyor musunuz? Heh, evet. Mat Notebook'tan aldım. Çok güzel. Kaliteli o kadar güzel ki tavsiye ediyorum. Tam fiyat performans. Bir tık pahalı gelebilir. Neyse. Bunu aldım. Bunu bile dolduramadım. Unuttum. Bir de geçtiğimiz aylar anneannemi kaybettik. yirmi Mayıs mıydı? Evet, yirmi Mayıs'ta anneannemi kaybettik. Ondan sonra hiç bakamadım zaten bu tarz şeylere. Bayağı bir aksadı hayatım ki doğal olarak hani artık aksasın. O yüzden bunları çok dolduramadım. Şimdi Haziran'dayız. Haziran'ın kaçında? yirmi ikisindeyiz. Dün kardeşim Y K S'ye girmişti. Biraz onun sohbetini falan ettirirken yine dolduramadım. O kadar doldurmamışım ki olduğum sayfayı bulamıyorum. Evet, buldum. Yani bu hafta böyle. Hiçbir şey daha yazmadım. Şöyle bir Haziran yazmışım. Gerisi yok. Dolduracağım. O yüzden telefonda birkaç birkaç fotoğraflar çektim. Babam geldi sandım. Birkaç birkaç fotoğraflar çektim. O gün ne yapmışım diye. Hatırladıklarımı buraya geri yazacağım. Ajandamı dolduracağım bugün. Ondan sonra şöyle bir defterim de var. Bu arada defter kullanmayı çok seviyorum. Cidden hani ben defter kızıyım. Kitap yazıyorum demiştim ya. Mesela kitabımın ismi Güneşe Fısılda bu arada. Şuraya yazıyor. Böyle tutuyorum kaç kelime yazmışım, o gün ne kadar yazmışım diye. Mesela dün altı yüz kelime yazmışım. Dün akşam başlamıştım bir de. Bugün de sabahtan başladım. yedi yüz kelime oldu. Bunu Böyle binli sayıları çıkartmak istiyorum. Çünkü hızlı bitmesi lazım. Bu kitap bu arada bitti. Taslakta bitmiş hali var. Ama şu an düzenliyorum sadece. Ondan sonra bunu da göstermek istiyorum. Bu da Mat Notebook'un yanına verdikleri defter. Hediye defter ve hediye defterine bakar mısınız? Sen hediye defteri olamazsın bu arada. O kadar tatlı ki. Hatta bu ajandanın değil. Bundan lacivertini de almıştım geçen sene. Onları kullanmıştım. Bayağı güzeldi. Ondan sonra zaten tekrar o yüzden bu sene bu markayı tercih ettim. Yanına da böyle defterler veriyor. Bu sticker'ı ben yapıştırdım bu arada. Kardeşimden almıştım. Bunun içinde de böyle kurgu taslaklarım var. Şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle yazıyorum. Kurgularımı buraya not alıyorum. Bu yüzden hep benimle. Öyle yani. Yazıyorum, çiziyorum. Çizim defterim de var ama çok fazla bir şey çizemedim. Bu yıl hedeflerimde şey vardı. Çizim defteri. Bunu da evet bunu da Mat Notebook'tan almışım. Yani benim bağlılığı görebilirsiniz. Böyle, böyle kelebek sevdalısıyım. Anlamış olabilirsiniz şuradan. Çok kötü. Bu çizim cidden çok kötü. O yüzden ilk çizim resmi göstereceğim. Mesela şöyle küçük tane balık çizmiştim. Kitap okuyanlar anlayabilir balığın ne olduğunu. Büşra Yılmaz'ın e, neydi ya? Kitabın ismini unuttum. Ha, Ölüme Fısıldayan Adam'da vardı ya, aptal turuncu balık, turuncu aptal balık. Onunla esinlenerek bunu çizmiştim. Diğerleri biraz kötü. Çünkü onu biraz baştan savma çizmiştim. Sonra da hiç vaktim kalmayınca da daha çizemedim. En son mesela Mayıs'ın birinde çizmişim portre. Ama göstermeyeceğim. Çok kötü. Ya da göstereyim. Ne, ne, ne olabilir ki? Ama bunu çok özensiz. O kadar özensiz çizdim ki sana hiç vaktim yoktu. altı dakika boyunca ben bu arada size defterlerimi anlatıyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Nasıl editleyeceğim? Onu da editledikten sonra öğreneceğim. Genel olarak böyle. Bir de makyaj masamı göstereyim size. Burası benim çünkü her şeyim. Okul hayatım şu an hani aman bir okul hayatım yok. Açık öğretim okuyorum bu arada, bilginiz olsun. Halkla ilişkiler ve tanıtım okuyordum. Açıktan. Yüz eğitim görmedim üniversitede. O yüzden makyaj masası tercih ettim. Masa alacağım zamanlar. Şimdi onu size göstereyim. Şöyle bir makyaj masam var. Bu arada burada de havuza gidecektik normalde. Bugün gidemedik. Haşlamalarım orada duruyor. Makyaj masam böyle. Burada ıvır zıvırlarım var. Burada çekmeceler var. Çekmecelerin için hepsi dolu bu arada. Defterlerim, takılarım, kullanmadığım ve kullandığım eski defterlerim hepsi burada. Zaten az önce gösterdiklerim kitabını buraya koymuştum. Görmüyorum tamam mı? Sakızı görmeyin orada. <laughs> Böyle yani. Masam var. Şunlar çok tatlı bu arada. üç tane almıştım. Çok tatlı ama biraz kazık bence. Buna seksen T L verilmez. Ayrıca çikolatası çok kötüydü. Burada makyaj fırçalarım var. Sürekli temizlememe rağmen hep kirliler. Bir daha temizlemem lazım. Burada kullandığım üç ilacım var. Burada da şey neydi? Bir şeyin içinden çıkıyorlardı ama ben tüketmedim bunları. Kardeşimkilerden çaldım. Burada işte deodorantlarım, cilt bakımlarım.
İki mumum, kalemliğim. Bunu Trendyol'dan aldım bu arada. O kadar tatlı ki. Bu da yüz, yüz rolon. Evet, yüz rolonum var ama kullanmıyorum. Burada tütsülük var. Burada kupalarım var. üç dört tane daha var ama onlar şu an kirli. Bu da ışığım. Kitap yazarken bunu kullanmayı çok seviyorum. Bir ara gösteririm. Burada bilgisayarım. Bu kadar. Yani genel olarak böyle. Ee, günün sonunu çeker miyim onu ben bilmiyorum bu arada. Çünkü babam hala gelmedi. Benim şarjım yok. Bilgisayarımın şarjı yok. Kendi ruhumun da <laughs> şarjı yok. Çok yoruldum. Bugün bilmiyorum, spor aşırı yordu. Normalde bu kadar yormuyordu ama bacaklarımda bir ağrı var. Büyük ihtimalle ilaçlarımı içmediğim için. Çünkü bende aynı zamanda B on iki eksikliği de var. Ve cidden çok unutkanlık yapıyor. Ya da ben kendimi kandırıyorum. Suçu B on ikiye mi atıyorum? Orasını bilemiyorum artık. Ama biraz daha yazmak istiyorum. Alışık değilim bu arada. Gerçekten alışık değilim. Bu kadar konuşmaya, bu kadar bir şey anlatmaya, bir şeyler göstermeye alışık değilim. Yani TikTok'ta biraz playback yaptığım videolar var. Belki TikTok hesabımı bulursanız orada görebilirsiniz. Onun dışında hani kalkıp da böyle uzun uzun videolar çekmedim ve ilk defa cidden YouTube tarzını çektim. Normalde birkaç kere böyle sohbet videosu falan çekip silmiştim. Kendi telefonumdan hiçbir yere yüklememiştim. Ay, YouTube'a girdi. Birkaç kere çekip böyle silmiştim. O zamanlar güzel konuşuyordum ama hani bir konu bulmuşum. O konuyu düşünüp hani cidden YouTube çeksem nasıl olur diye düşünerek çekmiştim. Ondan sonra hiç bu kadar uzun konuştuğumu hatırlamıyorum. Bir de migren var. Ben de tüm vitamin eksiklerim hepsi bulunuyor, bulunuyor bu arada. Magnezyum, çinko, B on iki, migren, kansızlık bir ara var. Hala var mı bilmiyorum. Bence var. Öyle yani. Ben biraz kitap yazacağım. İnşallah. O kısımları göstereyim bilmiyorum. Çünkü onu telefondan yazıyorum ve telefondan çekiyorum. Taslaklarım telefonda olduğu için, çünkü Wattpad kapandığı için benim bilgisayar Wattpad'e girmiyor. Büyük ihtimalle V P N kullanmam gerekiyor. V P N'le bilgisayarı açmak gibi düşüncem de yok. Nasıl açıldığını da bilmiyorum. O yüzden kitap yazacağım biraz daha. Ondan sonrasına bakarız. Eve bakmadan geldik. Pek içimde sinmedi galiba. Başka bir yere bakacağız. Orasını da bir detay veremeyeceğim. Yine böyleyim. Ve teyzeme gidiyoruz. En sevdiğim teyzem, küçük teyzem ve çok seviyorum. Rujumu tazeledim. Rujum Emily iki yüz kırk dört müydü? Chocolate rengi olan. Avon dudak yağı. Bir de Zipt'in rose rengi miydi? Biraz daha pembemsi bir rengi var. O dudak kombinine vermiş olayım. Allığım da <laughs> pastel cream blush, highlighter'ım Essence ve Wet n Wild highlighter'ı. Niye bir anda makyaj malzememi söylüyorum onu da hiç bilmiyorum. Rimelim de Sky'ın siyahı ve bir şey diyeyim mi? Mükemmel.
Hep bizim evde sinek var. Evet. Ya buramı da çizmişim.
Hatta benim sadece benim uykumda sinek beni rahatsız etti.
Yine herkese merhaba arkadaşlar. Gün bitti. Saat kaç şu anda? Dur göstereyim size. Görüyorsunuz on elli beş, hatta bizim saat bir beş dakika falan da geride, saat on iki, on bir elli oluyor. O kadar yoruldum ki <laughs> hani çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Zaten dün gece uyuyamadım. Ee, biliyorsunuz dün Y K S bitmişti komple. A Y T'ye falan girmişti. Benim de kardeşim girdi. Sonra stres yaptı kazanamazsam diye. İşte onu teselli ettim falan. Saat iki üçe kadar uyuyamadım. Sonra rüyamda bayağı bir ka-, bayağı bir kabus gördüm. Hani her rüyamın bir rüyam bitiyor, diğer rüyam ondan daha beter çıkıyordu. Hayır, hayır alamet diyoruz. Ondan sonra işte sen tüm günümü izlediniz. Olanları az çok biliyorsunuz. Teyzemlerden geldik. Yol bayağı yordu. Çünkü bayağı bayağı kötü yoldu. Çok bayağı dedim. Bayağı sayıcı açacağım resmen o, da, o derece. Ama çok kötüydü. Bayağı bir kaldırım mı artık diyeyim, bozuk yol mu diyeyim. Midem sarsıldı. Şu an evde tek başımayım. Ya kahve yapar, biraz daha kitap yazmaya başlarım ya da uyurum. Ama uyuyamam çünkü anahtar bende ve evde şu an kimse yok. Babamla kardeşim gelecek, erkek kardeşim. Ben evdeyim. Bilmiyorum ama bu vlogu ve ilk videomu burada sonlandırıyorum. Ve bence ilk videoya göre çok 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 uzun olacak. En az bir tahminim yirmi yirmi beş dakika arası bir şey olacak. Hani kırpayım diyorum. Hani diyorum bazı yerleri kırp ama hani kırparsam video o kadar şey olacak ki mesela bölük bölük. Çünkü çok fazla açıp konuştuğum için mesela şu an bu çektiğim kısım iki dakika ve bunu kırpmayı düşünmüyorum. Çünkü hani kırparsam e, Çok kötü oldu. Belki buraya kırparım. Böyle e, e diye ses çıkacak resmen. Sürekli bölünecek. Ben de çok bölünen videoları sevmiyorum. İzlemesini de çok sevmiyorum. Çünkü direkt izliyorum, tam odaklanıyorum o sahneye. Tıt başka bir sahne ya da video durduruyor, başka bir şekilde açıyor ya. An demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum. Çok yorgun, konuşamıyorum. İşte o kısımları ben fazla sevmiyorum. Belki bunları kırpmam. Biz bizeyiz sonuçta. Öyle yani. Bugünüm bu kadar. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz vlogların devamını istiyorsanız yazabilirsiniz. Başka bir içerik görmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü burada sizin istekleriniz geçerli. Ben her türlü çekmeye çalışırım ne istiyorsanız. Ama ilk vlogum böyleydi. Hem bir tanışmış olduk sizinle. Hem bir günümü görmüş oldunuz. Bu benim bir izin günümdü açıkçası. Bazen daha yoğun geçiyor. Bazen hiçbir şey yapmıyorum. Evde oturup Reels kaydırıyorum ya da TikTok izliyorum. Ya da kitap okuyorum. Ya da dışarı çıkıyorum. Yine bunun gibi hiç gelmek bilmiyorum eve. Öyle, bu izin günüm. İş, iş yerindeyken falan yani çok bir şey yapamıyorum. Eğer akşam birisini bulursam, boş birisini, arkadaşım veya kardeşim boştaysa onlarla bir kahve falan içiyoruz, sahile iniyoruz. Onları yaptığımız zaman zaten videolarını izlersiniz inşallah. Gerisi gelirse videolarımın. Öyle yani. Başka bir şey diyeceğim var mı? Yok. Kendinize çok iyi bakın. Ee, diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu serüvende bana katıldığınız, katıldığınız için konuşamıyorum. Bu serüvene dedim ve aynısını yaptım. Böyle şöyle durdurdum. Bu serüvende bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.